Yıkarım buraları, yıkarım, yıkarım.
Ahmet! Neyi yıkacaksın lan? Neyi? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Neyi yıkacaksın Ahmet? Sandalyeyi mi devireceğim yoksa?
Sen beni kötü emellerine mi alet edecektin?
Anne belki adam unutmak istiyordur.
Aman ne komik şaka. Bir de benim için vur.
Bir şey diyeceğim. İnsan mısın lan sen?
İnsanım abi ben ya, Allah Allah. Lütfen, lütfen ama.
Ben güvenmiyorum, şüphelerim var. Bana gerçek hayattan olduğunu kanıtlayacaksın, kanıtla.
Geç arka odaya kanıtlayayım abi istersen.
Delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbet.
Hissettiğin şeyi hissettiğin zaman hissettiğin his aşktır. Ama korunmayı unutmadan hazzı uzatabilir misin? Daha yakın, daha güvenli hisset. Bunu yapmayı hepimiz çok seviyoruz ama önce güvenlik. Tamam baretleri. Mühendisler Odası Birliği öneriyor. Tamam baretleri Türkiye'de bir numara.
Kafanıza takın, kafaya takmayın.
Yıkarım buraları, yıkarım, yıkarım.
Ahmet! Neyi yıkacaksın lan? Neyi? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Neyi yıkacaksın Ahmet? Sandalyeyi mi devireceğim yoksa? Param var mı?
Var baba.
Param var mı? Doğru söyle.
Var baba, sıkıntı yok.
Lan doğru söyle, param var mı?
Baba vallahi 100 lira param var.
Heh, 50'sini ver bana. Benim de yok oğlum, 50'sini ver, Allah Allah.
Al baba al.
Hadi bakayım, güle güle, Allah bereket versin.
Bir daha harçlığımı bütün alacağım.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Ne yaptın bugün? Bugün böyle yüzün bir solgun gibi. Ne oldu? Ne yaptın bugün?
Bakkala gittim un almaya.
Ha?
Param yoktu. Bakkal amcan da tezgahın arkasına geç dedi. Gel dedi, un burada, un burada dedi.
Anneciğim ne yapıyorsun sen? Ben un aldım kilere koydum ya.
İşte ben onu bakmayı unutunca tabii mecburen bakkalla.
Yapma ya.
Bunu gören kasap da durur mu?
Dursun dursun.
O durdu.
Oh iyi bari ya.
Ama manav durmadı o.
Anne ne yapıyorsun sen ya? Delirdin iyice, kendine gel ya.
O da dedi ki gel gel muz burada.
Ya ne diyorsun, anlatma.
Dur, bu, bu. Kaka bu, bu.
15 bin lira para verdin. 24 ay taksit yaptın. Nasıl kaka olabilir ya o?
Ay bıcır bıcır bir şeyler diyor, hiç anlamıyorum. Tamam, parktayız biz, hadi. Hadi görüşürüz, tamam.
Ya pudra dök, pudra ya.
Meltem, pudra unutmuşum. Var mı tatlım?
Kendisi geziyor yarım kolluyla. Bana giydiriyor tulumu, atıyor güneşin altına. Sonra bu çocuk niye pişik oldu?
Ay bu niye habire pişik oluyor? Ben anlamıyorum ki hiç ya.
Al işte, sakalımız yok ki.
Ona daha var var. Bunlar hep konuşamamaktan oluyor.
Ah ah, bir kalksam, bir yürüsem dünyalar benim olur ya. Yemin ediyorum artık kendi düzenimi kurmak istiyorum.
Hadi, hadi.
Gel, gel, gel.
Ay, dur ben şunları vereyim de biraz oynasın.
Bizi tanıştırmayacaklar mı?
Allah'ım ya. Ay abla çocuk bir şey soruyor.
Çocuk mu?
Ay abla küçük bir şey soruyor.
Küçük mü?
Ay sen de birini seç ayol. Aa.